Bu videoyu şimdi çekişim ama yine de yani zevk alacağım. <laughs> Merhabalar dostlarım, merhabalar kardeşlerim. Bugün sizlerle beraber ne oynayacağız? Bugün yine Spy'deyiz. Çünkü ben Spy main'im artık. Kendimi Spy olarak görüyorum. Evet, bugün bakın yeni bir loadout yaptım. Bu loadout gerçek oldlara şey yapar. Yani mesela ne diyeceksiniz? Bu Çakır 66 loadout bu arada. Ve şundan aldım. Bıçak. Evet. Gönül istese kunayı alırım da param var mı sizce? Maalesef. Yani maalesef ki yok. Keşke olsa deseniz keşke ama yok işte. Özellikle benim gibi birinin parası olması imkansız. Neyse devam edelim. Devam edeyim şöyle ben. Bu arada kötü hani abi diyorsunuz kötü oynuyorsun abi falan diyenler için. Kötü oynamamın sebebi ben kare monitördeyim. Valla en son setup'ımı böyle çekeceğim fotosunu diyeceğim ben bu yüzden kötü oynuyorum. Sen nasıl bir... Sen nasıl... Geliyor spy. We have a problem. No. <laughs> So we still have a problem.
Thanks for that, tough guy.
<laughs> Var mı lan atabilen chatte? Vardır oğlum illa. Yani big problem. Hop öldürdük bir tane şeyi. Yalnız beni... Fuck my config. Cidden bunu yazacağım. Alright, who's gonna go find spy?
Has stopped.
No. Right behind you. W R ne? W M M ne? WM1 vardı bir tane. WM2 mu var şimdi? Of iyi vurdu lan.
We have been awarded additional time.
Tebrik ederim, iyi vurdun ya. Yalnız bir kulaklık testi yaptım. Bir de görme testi yaptım gözünüzün önünde. Yalnız kilimi niye çalıyorsun kankam benim ya? Ayıp olur.
Bu arada iyi oynadı lan. İyi, okey. Ya. İkidir oluyor bana aynısı. Shit. Corner morner hiçbiri böyle şey olmuyor ya. Kaça kaç? 3'e 3 oynuyoruz lan en azından, iyi.
5 minutes left in the mission.
Shut the fuck up. Bak şu spy. Abicim spy alır mısınız ya? Şu bir. 2. Oo! Budur. <laughs> Aa, katliam. Tadano nice weapon. Weapon yazayım da. <laughs> Nice weapon. Bu arada ben şaşırdım. Hı? Allah! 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 Ya. What is it? What is it? Chat'e de bir şeyler yazıyorum ki. Video sıkıcı oluyor yoksa. Benim asıl olayım şu chat. Ya chat'te bir şey olmazsa abi şey olur. Bu arada senin ben aklını fikrini... Blue. Blue. What is it? Ne what is it? What is it? I sorry. Ağzına sıçayım ya. Abi spy'ı nerede görürsünüz abi, bir dakika. Benim gibi spy normal şurada falan görürsünüz değil mi? Yani her spy oynayan oyuncu. Ama işte ben. Neyse. Şöyle hemen bir test. Yalnız orada bir spy vardı. Yalnız spy var. Gel Tadano gel. VS atacağız. Gel. Tadano bir gel. Tadano. Tadano where are you?
Ya ödüm koptu abi, ikidir bir adam geliyor, ben anlamadım ki bu oyunu. Bak ikide bir bak, benim bu oyunda anlamadığım bir şey var. Sağdan soldan bir adam fışkırıyor. Bak, özellikle spy oynuyorsan ve benim gibi 4'e 3 ekranda oynuyorsan abi, şuna hazır ol. Her yerden bir adam olacak ve sen iyi kontrol etmek zorundasın. Yoksa yani çık çık yiyorsun yani sen. Çok pardon da. Bu arada arkadaşlar konfimi isteyenlere verebilirim. Öl git. God damn. Sonunda tamam. Otomat da gitti. Sen nasıl ya? <laughs> Pardon. Also bir like. Yedim o zaman. Ne? Ha. <laughs> Trace
Mission ends in 60 seconds.
6'ya 8 oynuyoruz lan. Mükemmel. Bu arada benim acilen Matador öğrenmem gerek ya. Şurada adam var mı? Varmış. Abicim. Ben dalıyorum abi.
Ends in 30 seconds.
Senin ben. Ya abi Pyro <laughs> yani bir Pyro niye senin arkana geçsin Allah rızası için, mantık kur ya. De yani bu adam bir de bir şeyler var bu adamda. De yani de ki adam ol ya.
Mission ends in 10 seconds.
Neyse bakayım, 43 kill. Bir günde yaptım bu 43 kill yani tebrik ediyorum kendimi.
4, 3, 2,
One. Bitti maç. Oh shit.
You failed.
Lütfen yapma. Lütfen. <laughs> Tamam. İyiydi diyelim şöyle maçımıza da. Ve Bad Weather'a girelim.
Neyse. O zaman ikinci part mı diyeyim? İkinci oyunumuzda görüşürüz adamım. İkinci oyundayız. God damn. Ve biz burada bekliyoruz. İlk ben gittim beyler. Hadi. Ya kilimi çalmayın ya. Biz böyle spam camping yaparsak hem biz de kill alamayız ha. Bu arada bir dakika. Sen öldür müsün? Oy senin ben büzüğünü yerim. Öldür. Olmazsa ben geliyorum, bekle. Mükemmel. Oo, abi bu arada adam. Adamda bayağı şey varmış ya. Adam boşuna suçladı. Bana cidden yani gönül isterdi ben bıçak yerine gitsem garip kunay alırdım ama yani alamıyorum maalesef. Ona param yok. Yetmiyor. Maalesef ki. Bu arada ben bir kill almamış mıydım ya? Almamışım demek ki. Yalnız ayıp oluyor. Yalnız ayıp oluyor yani. Karşı takımda yine tryhard var. Arkadaşlar 3 videodur karşıma tryhard adamlar geliyor ya. Böyle bir şey olabilir mi ya?
The enemy has received additional time.
Abi biri beni öldürsün. Öldürsene. Ne bekliyorsun gerizekalı, öldür ya bir kere ya. Ya abi sen ne gerizekalı insansın ya. Bu arada bir kulaklık testi yapayım ben şurada. Bir de görme testi. Let me solo her.
The bomb is nearing the checkpoint.
Ya bak W+M1 geliyor. Sen ama bizim takımmış. Onlarmış. Ya nasıl? Are you honest? Honest, I'm respect. Nice, nice sniper. Respect. Nice sniper. Cidden adam çok güzel sniper oynuyor ya. Ay şuradan çok güzel sniper. Avustralya modu için de Avustralya modu bok gibi oynayan insan tanıyorum ben.
Ama yani adam iyi oynuyor. Yalnız bak bir şey soracağım. Sen iki de şey yapmadın mı? Yani oğlum salak mısın? <laughs> Nice timing.
5 minutes left in the mission.
Evet artık var bu video biraz sıkıcı oldu çünkü enerjimde değilim. Ama neyse. Saat kaç? 15.48. 15.48 ne lan? Abi 15.48 ne? 3.5 saat. 3 saat 3.5. Ben 3.5 da değil. Ben ne gerizekalı insanım. Seni salıyorum. Abi seni bırakmıyorum seni. Tamam. Rest bro, turns a butterfly. Brother, I'm killing. Killing sanırsam. I don't know. Yeah, I'm killing. Bir de bad spy, ha, spy oynuyor tamam, spy. 3 canın var. Kanka ne oynuyorsun sen? Yorum git al abi Dead Ringer oyna, korkma. 6'ya 5. Viper bro. Bir kill. Ya shit. Bir dakika. Just so sorry. Bir dakika. Sorry man. Love. No problemo. Tamamdır, blok. Blok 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 blok. Şuradan geç. Yalnız orada adam gelmesin. Çok teşekkür ederim. Oyuna teşekkür ediyorum. Öldü tamam. Yalnız ben de öleceğim. Oh shit. <laughs> Sniper jump scare. Ve top scorer'ız. Hem de 8'e 7 oynayarak. Tebrik ediyorum kendime. Yok teşekkür ederim canım cicim. Yalnız Bekliyoruz. Neyse bakayım. Bak orada bir tane şey var. Sen nasıl öldün? Sop! Sop! Abi. Spy'ım vur bana. Spy'ım abi vursana bana ya. Geri zekalı mısın? Cidden. Ben. Hello. Not me. Bakayım şöyle gideyim. Aa, şimdi bir şey fark ettim. Arkadaşlar, kaç dakikadır oyun oynuyorum? Ben 20 dakikadır falan, tamam mı? Ah, <laughs> 3. En azından 3 şey yaptık. 24'e 12 şey. I don't wanna be a troll soldier. Bostancı oynuyor mu? Oynamıyorsun. Tamam, adamsın. And I was looking at one spy. It was me. It was me. Stabbed me in my <laughs> ass. It was me. Yeah, I didn't like that. What the fuck are you doing, man? What the fuck are you doing? What the fuck? Oh shit, oh shit, oh shit, oh my god, oh my god, oh my god. Ooh. I'm scared. Korktum amına koyayım. Çok korktum oğlum ya. Biraz şöyle yavaş bir şey deneyeceğim. Neydi? Yavaş bir sınıf deneyeceğim. Yani ben seni öldürürüm. Nasıl öldüremedim? Ne demek öldüremedim? Kim öldürmedi? Lanet olsun. Nasıl olabilir böyle bir şey? God damn, god motherfucking damn. What the fuck are you doing? Aa! Bro. Stop.
Bir dakika. Navi ha öldüremedin sandım ya. Şimdi sen onu öldüremezsen. Nasıl öldüremedin gerizek? Ama cidden öldüremedi. Blow, I thank you my friend. Burza Knight. Sonuncu değil mi? Ağlama. Burza Knight abi bak kaçıncı ya dur bir ya. Kaçıncı ölmüşüm sonuncuya. Bunu yapan dünyada ben varım ha. Kendime gurur duyuyorum. Adamda güzel bir şey varmış. Şurada ha ya. Oğlum bak chat'e salak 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 şeyler yazmayın derken ama önüme çıkma. Lanet olsun ya. Damn. Damn. Ama spy bilmiyorum ki am. Bilmiyorum ki ama. Bak bak. Bunu aşağı indirmedik bu sefer. Biz bastırıyoruz şu an. Yalnız 3 dakika bak 11 dakika. Diğer video 11 10. Öl artık. Nasıl ya? Bu arada az önce bir yere vurmadım. Az önce bir yere vurmadım. O ses nereden geldiğini bilmiyorum. Dur. Lan bir yere vurmadım ama. No. Ah. Yeter. Ağlama. Say that's Counter Strike. Terliyorum amına. Bu arada inanmayacaksınız da ben şu an Mersin'deyim. Evet, Mersin'de oturuyorum arkadaşlar. Ve Mersin Mayıs ayında olmamıza rağmen, yani Mayıs ayında mesela bizim birçok yerimizde şey var anasını satayım, ne diyeyim, soğuk yer var. Bizim bura o kadar sıcak ki odamın penceresi açık değil Allah'tan. Ki açık olmaz, ben çok istemem. Biraz görme testi yapayım.
Ya onu öyle mi öldüm ya? Abi anlamıyorum ben bu oyunu. Bak benim video gidiş şöyle. Şöyle bak. Nasıl anlatayım size? İlk böyle 10, böyle 5 dakikalar iyi oynuyor. Sonra düş düş daha düş daha düş. Gel abi free to play gibi oyun anasını satayım. Ama sebebi var. Şu Kurtuskope denen lanet alet görünmez olmadığı için ben kötü oynuyorum ve gelen geçen şuna bak kötü oldu ya. W+M1 da var. E abi ben ne yapayım amına? GG. Nice game guys. Ve dördüncü olarak bu videoyu bitiriyorum o zaman ben. Bu video evet biraz sıkıcıydı farkındayım ve kötüydü de. Ve evet round 2'deyiz de ben videoyu uzatmak istemediğimden dolayı oynamıyorum. O zaman kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Ne diyebilirim ki buna? <laughs> Neyse. Bay bay.